Tuvalete git.
Evet.
Kime gösterecek o şimdi?
Ha, yolun içerisine.
Evet.
Oo.
Bizim bizim o tarafa gitme.
bir Nisan şakası gibi. Dönüş başladı.
Evet hakikaten.
bir Nisan sabahı sabah saat yedi buçuk. Tekin Başkan.
Evet.
Her güzelliğin bir bitişi var.
Maalesef öyle. Ee, güzel şey oldu. Geldik.
Bak konfeti de döküyor başımıza.
Köy, köyümüzü gördük. Üzerimize düşen vazifeyi de yaptık.
Tamam.
Buraya gelen, gelemeyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Gelelim.
Allah razı olsun.
dokuz yüz kırk oyla A K P'de şu anda.
Yolunuz da açık olsun.
Allah razı olsun.
Hepimizin sağ olun. Gençler renk kattınız.
Ama sonuç verdiler mi?
Yani beyler değil mi?
Son sabah oydu ya.
Mutlu geldik, mutlu gidiyoruz.
Evet.
Bu bizim aynı zamanda ne kadar Danızgom'u sevdiğimizin yegane işaretidir.
Kahvaltı yok ya, ne kahvaltı? Olmaması lazım ya.
Az, az oymuş ya.
Evet.
Danızgom bizi konfetilerinden uğurluyor bak şuraya güzelliğe bak.
Lapa lapa.
Başımıza konfetiler döküyor.
Evet. Lapa lapa kar yağıyor. Bembeyaz.
Başkan konuşsun, başkan da. Cengiz abi konuşsun.
Başkan. Bir şey diyor musun başkanım?
Yani geldik, görevimizi yaptık. Muhtarımızı seçtik. Seçimde oylarımızı kullandık.
Gün dönümünde tekrar geleceğiz inşallah.
İnşallah üç ay sonra, dört ay sonra, dört ay olur mu beyler? dört ay sürer mi? Sürmez. üç ay sonra Allah kısmet ederse yine köyümüzü ziyaret için geleceğiz. Daha uzun kalacağız bu sefer.
İnşallah.
Bu sefer bir görev için geldik. Görevimiz bitti, gidiyoruz. Tatil amaçlı köyümüze tekrar daha topluca, daha kalabalık olarak geleceğiz inşallah. Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Haydi Danızgom, Allah'a ısmarladık diyoruz.
Hoşça kal.
Sizi, sizi yeni muhtarımıza emanet ediyoruz. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.
O ne tarafı çekiyorsun sen? Şey.
Çok.
Bilmiyorum ki.
Bir şey mi diyeceğim?
Kutuklerde çek oğlum.
Beni çekecek tabii.
Baban geliyor mu?
Ben bile geldim yani.
Kim?
Ne demek
Allah razı olsun.
Bir hafta boyunca yalnız, yalnız bırakmayan.
istiyorsun? Söyle konuş. Ne, ne, ne söylüyorsun?
Diyorum ya ben bile geldim.
Heh.
Ula bir gel la bir gel la.
Şovu komşular iyi olan. Geliyor mu? O zaman görek niye hastane gidelim.
Gel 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 gel.
Gel, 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 hele ne diyor değil mi? <laughs> Gel, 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 kalk bakayım, kalk, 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 kalk. Buna bir şey olsaydı verseydik, ola ok da. Belki buna bir, bir ekmek getir la.